İnci, biz nereye geldik anneciğim? <laughs> Doktora mı geldik? Evet, bir şey söyleyeceğim. Burada peki neler varmış gördün mü sen? Göstermek ister misin? Hop. İn bakalım hadi, göster bakalım neler varmış. Aa, hastanede. Ayıcık mı bu? Panda. Neymiş bu?
Baba.
Panda. Bir de flamingoyu gösterelim mi? Gel bakalım. Gel bakalım. Bak bak burada burada. Bu tarafta. Bu tarafta bir de flamingo varmış. Aa, kocamanmış İnci. Ayıcık oraya mı oturdu? Hadi diğerlerini de gösterelim. Koş bakalım. Uçan balonunu da al babaannenden.
Al babaanneciğim.
Hadi doktor doktor setini üstüne bağlamışız bak. İnci bugün doktora gelirken doktor setini de getirdi. Bak, ha, elinde mi tutacaksın? Babaannesi elinde tutacak.
Elleme tamam dur babaanneciğim dur o zaman. Çözülecek çok kolay dur. Hah.
Hı.
Şey boşuna almışım ip şey geldi şimdi büyük fazla geldi.
Hı hı. Hı hı. Evet anneciğim. Aa, bakar mısınız, İnci'nin bir de kedili balonu mu var? İnci, buradaki zürafayı gösterdin mi sen? Ha? YouTube'daki arkadaşlarına göstermek ister misin? Bakar mısınız ya? Ayağına mı dolandı bir tane? Dur bir saniye, onu birazcık dur şöyle yapalım. Aldım, tamam. Hı. Heh, öyle de tut, ayağına dolanmasın. İnci, biz, biz doktor ablaların yanında ne yapacağız? Doktor ablaların yanında ne yapacağız? Nerelerimize bakacağız?
Mimi.
Memiş, başka?
A.
Ağzımıza başka?
E.
Göbüşümüze başka?
E.
Kulaklarımız. Değil mi? Evet. Sonra iyileşeceğiz. Hadi bir bay bay yap bakalım. Bay bay.